Abi bir tane ya.
Ulan ya oraya ya oraya 200. Ya sen geldin.
Hayır, bana niye? Oğlum bir dakika anlamıyorum, oyunu anlamıyorum. Benim kimse kalmıyor, kim yiyor topu?
Yakın.
Ya sana vuracak ya sonuna bu kadar. Ooo. Ulan be.
Biraz şöyle vursanıza şöyle.
Oo.
Ya oraya ya oraya. Yakın şöyle oğlum.
Abi ben bunu bana vuracağım.
Hayır bu buralar abi ben kaçmak yok.
Abi.
Yok abi gözünü çıkartma.
Lan o vurmadı daha sana.
Sen de.
Vurdu lan.
Tamam.
Oğlum dur lan.
Boş ver, biz böyle
Bir ışıkları yaksanıza. Şuraya.
Dur lan şöyle. Oha. Ne var ya?
Sana veriyorum.
Oo.
Çok güzel ya vallahi.
Oğlum daha herif vurmadı anlamıyorum ben ya.
Kimse kalmasın. Kimse kaçmayacak ama yavaş.
Ya ama yavaş. Ben yemem abi.
Abi yavaş. Vallahi yavaş.
Ben benim böyle yemem abi. Yavaş. Oturdu lan. Al. Yavaş.
Ya
Oha.
Burada çekin.
Ya bilmiyor. Sen ne dedin yani?
Hadi vur götüne. Dur lan bu elimde. Yavaş vur yavaş. Yok yok. Sonra bana patlayacak.
Adam. Abi.
Soldan. Arkama boynuzda var ya. Kulağına vur.
Kulağını.
Abi ben hiç gelmedi size bak. Sen bana bak lambayı vursana.
Ama göremedim. Bir dakika.
Al yere vuracaksın.
Arada bu kaybettim.
Al.
En güzel seninki oluyor.
<laughs> Yer değişti abi. Şimdi yer değişti abi. Dur lan ben fazla dayak yemek yok.
Gel lan geçelim.
Abi kırdım ayağını.
Yavaş. Lütfen sıçarım abi. Vallahi ben sana döner sana vururum. Ya geç.
Dur. Abi.
Gel amına koyayım gel.
O sen vurdu lan abi.
Yavaş mı?
Gel bak. Bak. Vur vur abi vur oğlum.
Ay.
O zaman ben canı vuracağım.
Hayır oğlum.
Ben canı vuracağım.
Ay.
Gir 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 abi.
Ben sana vuracağım.
Size mi geldi?
Vur ya. Dur. Yeni çaylak
Bir şey diyebilir miyim?
Bir saniye yeni çaylak geldi abi.
Biraz açılsanıza şöyle.
Ben buna geliyor mu?
Kim kime vuruyor abi?
Dur dur.
Lütfen.
Abi sen yanıma gel.
Kim kime vuruyor abi?
Dur ya yeni çaylak ya dur ya.
Ağır çıkacak. Ona vuracak kim
Yok ya.
Açılın.
Olmaz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Benim dişim ağrıyor.
Sona gel.
Şu masayı çek.
Sona gel.
Oo. Hadi Hamit'ten başlıyor. Başla.
Tamam abi.
Şurada vursanıza.
Geç geç böyle. Geç sen böyle.
Daha geniş alanda.
Böyle çok güzel oldu abi.
Kim vur?
Yeter nereden çıktı?
Abi abi
Bana vurmayın yalnız. Bir şey diyeceğim.
Hatay kurban.
Kime vuruyorsun?
Saat şeyine göre mi?
Tamam.
bana mı vuruyorsun?
Acımak yok. Çok vurmak yok.
Ben başlıyorum.
Yok ben.
Ya ben bilmiyorum.
Ben
Dur.
Başla.
Ben niye bunlar heyecan?
Veya ben başlıyorum.
Başla.
Oh.
Lan çevirme çevirme.
Ebenin ama kulağıma vurdu zaten.
Çevirme kulağını.
Atilla abi olacak şimdi çok güzel olur. Tamam çevirmiyorum.
Çevirme kulağını.
Ya.
Oha!
Abi sadece kendi kulaklarına.
Ya ben senin kardeşinim biliyorsun. Kıyamam ben sana ya. O kadar pozisyondan sonra.
Vur vur vur, acımak yok. Acımak yok. Oo, bok yedim.
Biz yumuşak vuruyoruz ama.
Yavaş.
Bu hayvan.
Ama.
Hayvan.
Aynen. Yavaşlat, kulağıma vurma. Ya abi tamam istemem başladı.
Kulağıma vurma. Hamit abi.
Kulağına vurmadın lan.
Küfür ne oldu?
Ne oldu?
Ne gülüyorsun lan? Ah, başı vardı.
Uuu dudağıma vurdu. Dur bir dur.
Gel bir de böyle vur.
Neyse.
Oğlum sen de adama hiç acımıyor ya.
Bir de böyle vur.
Ah kulağım. Ah.
Dur iptal oldu.
Çıkar acısını abi çek abi. Çıkar acısını çek. Evet. Falan. Mecnun Osman.
Oğlum bunlar hiç acımıyor ya. Elini lan.
Allah!
Yalnız
Allah!
oğlum sen beni 7'ye vuruyor musun? Ben 3'te 1'de vurdum.
Vuracağım seni.
Oğlum hiç adam kan yok lan sende.
Bak ya. Dön ben şimdi.
Gavura mı vuruyorsun? Oğlum nereden çıktı lan?
Oh! Başı vardı.
Benim mi lan?
Abi bak buraya vur abi bak.
Abi bir de öyle Aa.
Kulağıma vurma bak tamam.
Baba hiç takma vur. Hızlı dert etme tamam mı? Hızlı dert edip de bana hızlı vurma. Okey. Hızlı dert etme. Hızlı dert etme. Oğlum var ya kulağım duymuyor.
Oğlum bu kulağa vurma ama.
Yok lan vallahi.
Oğlum 115 duymama şeye vurma. Ağırım ha.
Yavaş. Abi buraya vur, sana bu sefer de.
Şaşırdım.
Gel gel. Koçum.
Yer değişeceğiz.
Evet.
Son tur oğlum, son tur yeter.
Ay.
Ben...
Bir de böyle dön. Bir de böyle dön.
Yok.
Hayır bir de böyle dön.
Hayır. Oh.
Aa doğru, bir de böyle dön. Bir de böyle dönmek zorunda.
Son tur abi.
Hayır, hayır.
Son tur dedim oğlum yeter.
Ters dönecek. Ters dönecek.
Ters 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 dönecek.
Ters dönecek. Ters dönecek abi. Yok ters dönecek. Ters.
Dur zaten dur.
Vur sen vur. Dur bir dakika. Sen başla sen başladın zaten.
Yok.
Şimdi ters dönüyor abi. Sen Göktuğ'a, Göktuğ bana
Oğlum Göktü ben başlıyorum, Göktü bana vurdu.
Yok vurdu abi.
Öyle mi?
Vurdu.
Bir tane daha gitti sonra.
Ben çekeceğim. Bu sana çekecek. Ondan sonra dönecek.
Niye dönsün? Ben niye yapıyorum? <laughs> Tam böyle
Dur nasıl?
Nerede dönüyor?
Cem abiden sonra dönüyor.
Cem'e çakacak, Cem'den dönecek.
İyi ben sorunu sağlam atayım be.
En son sen koyuyorsun buraya.
Ne bir de en...
Kamerayı oynama.
En son bu bana. O zaman ters dönecekse ben buna vuracağım.
Kamerayı oynama. Yok yok şimdi sen buna vur.
Ama o zaman adaletli olur.
Ya niye vuruyorsun ya?
Adaletli olur.
Bana vuracak ya.
İki tane gireceğim burada.
Yok abi evet zaten.
Abi öyle.
Bir tane yok.
Evet o ona vuracak. Doğru doğru o ona vuracak.
Şimdi ben Gökçe'ye vuracağım. Ben Gökçe'ye vuruyorum şimdi.
Evet sen doğru.
Tamam.
Doğru.
Allah Kanka ben sana vurma.
Ya direkt söylüyorum. Acı öyle çocuğu.
Hızlı vurma bana vurma ya.
Ulan bağırtacak.
Oğlum bağırtacağız böyle.
Zaten
Kardeşim Kulağımı tahrik edeceksin ya.
Düzeltebiliriz. Her şey güzel olacak ya.
Kulağıma ben şuraya.
Hadi benim lan gözüm oynadı bitti.
Ben yavaş vurdum sana.
E ben de yaptım.
Abi buraya. Burası acıyor.
Ben şimdi konuşurum.
Son bir
Dur, ben kendimi açıklamak istiyorum.
Oh oh! Bu adam direkt tokada meyilli ha, direkt şekil alıyor.
Baba dur sakin. Dur abi.
Sakin. Ne yapacak?
Tamam.
Dur. Su vereyim mi?
Bana vuracaksın ya.
Bir de var yapıyorum.
Hadi hadi tamam oğlum.
Dur abi, buraya vurmuşken hepsini buraya vur.
Dur bir oğlum bu ne böyle ya? Hiç şey ya. Çek öyle olmaz ki. Gözle kulağa dikkat et yana atamam.
Kuçum!
Abo. Yavaş yürü lan.
İyiydi lan. Valla. Dur abi yok olmaz.
Abi. Tam işte bitiyor değil mi? Sen de bitiyor.
Şurada.
Ne bir tur daha, hemen bir
Şurada.
Ve hayatım kaydı lan.
tur daha.
O değil, kafam öyle direkt kayıyor öyle.
Abi. Ağır adam.
Başım çok kötü ağrıyor.
Abi öyle bir bakıyor ki yavaş vursun diye.
Şöyle bak çok. Yok abi İzban'da öldürürüm dediğim. Ama ben...
Ya bakışa bak sen vur vur senin ben.
Bak abi göz arkaya
Yanlış yemeğim.
Abi şöyle.
tamam abi tamam ya.
Adam tokat yerken bile gazlı duruyor ya.
Dönecek, devam edecek mi?
Yok bitiyor sende.
Yok bitti.
Yok sen direkt sana dalacak zaten benim için.
Son tokat.
Hadi be.
Ne yapıyor bu ya?
Bitti.
Ama yavaş.